Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ki bugün bir bilim kurulu toplantısı var. Peki bu bilim kurulu toplantısında hangi kararlar alınacak, hangi sonuçlar çıkacak, masadan neler var? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bilim kurulu toplantısı saat on yedi sıfır sıfır itibariyle başladı. Peki masada neler var, neler konuşulacak? Bazılarının, yani normalleşme adımlarının bazılarının geri alınması konusunda tavsiye kararı çıkabilir bu bilim kurulu toplantısında ve restoran ve kafelerin kapatılması gündemde değil. Bunu belirtelim. Yani dükkanların kapatılması şu anda herhangi bir şekilde gündemde değil. Zaten bunu Cumhurbaşkanı Erdoğan da açıkladı. Ama şu anda biliyorsunuz ki ülkemizde son günlerde mutant virüs, mutasyonu virüslerde çok ciddi artışlar var ve bununla ilgili yeni bir karar, e, mutasyonu virüsleriyle alakalı yeni bir yasak gelme ihtimali tabii ki bilim kurulu toplantısından çıkabilir. Son günlerde artan koronavirüs vakaları da tabii ki bununla alakalı bir açıklama yapılacaktır. E, gerek mutasyonu virüslerle alakalı, gerek mutant virüslerle alakalı bir açıklama yapılması bekleniyor. Ee, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca tabii ki toplantının ardından açıklama yapacak ama video konferans yöntemiyle toplanıldı. Yani yazılı açıklamada gelebilir bu konuyla alakalı. Ama şunu söylemek istiyoruz ki bilim kurulu toplantısı bittiği anda biz sizlere her türlü bilgilendireceğiz. O yüzden kanalımıza abone olmayı unutmayınız ve şöyle aşılarla alakalı da yeni bir gelişme olabilir bu toplantıda. Çünkü aşılarla alakalı da e, ikinci doz aşılar e, neredeyse başlayacak. Bununla alakalı da bir açıklama gelebilir e, bu bilim kurulu toplantısında. Okullar ile alakalı şu anda herhangi bir açıklama yapılması beklenmiyor e, bilim kurulu toplantısında. Ama tabii ki e, bu da belli olmaz. Belki bir kısa bir açıklama yapılabilir okullarla alakalı ama sınavların değişmesi veya okulların kapanması söz konusu olamaz. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.